Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde spinner kavramını, nesnesini anlatacağız arkadaşlar. Eski programcılık bilgilerinize e, yararlanacak olursak e, daha önce kullandığınız drop down list nesnesi arkadaşlar, benzeri. E, şimdi bunu mobil uygulamada kullanacağız arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde tasarımımızı başlayalım ve uygulama üzerinden hemen anlatalım arkadaşlar. Burada şöyle bir uygulama yapmak istiyorum. Ülkeler veya kıtalar şeklinde bir çalışma üzerinden yapalım. Şöyle spinner veya şöyle drop down list veya drop down list diyelim. Evet, orientation'ımızı vertical yapalım ve bunu gravity'sine ortalı yapalım ve yukarı çıkaralım. Textimizin de evet ortalı. Text size'ını biraz büyütelim. on beş D P yapıyorum. Text'ini kalın yapalım. Şunu biraz yirmi beş yapalım, büyük olsun. Evet. Margin değerini yukarıdan biraz boşluk bırakalım. Evet, hemen altına da arkadaşlar bir spinner nesnesi ekleyelim. Wrap content, wrap content diyorum. Kendi büyüklüğü içindeki içine eklenecek içerik kadar olsun. O kadar büyütmenin bir anlamı yok. Bir margin değeri ekleyelim. Şöyle yirmi beş D P diyelim. Biraz boşluk olsun başlıktan. Ve en önemli şey, kullanacağımız bütün nesnelere arkadaşlar I D vermek zorundayız. Ee, açılır list diyelim. Şöyle nesnemizi oluşturduk. Hemen main activity'ye geçiyorum arkadaşlar. Burada bir pardon ve liste diyorum. Da şuraya açılır liste diyelim. Şimdi açılır liste arkadaşlar ya teker teker add nesnesiyle özelliğiyle add item özelliğiyle bir eleman eklememiz lazım. Veya bir veri tabanından çağırdığımız bir listeyi ekleriz. Veya bu listeye şu an veri tabanı kavramını görmediğimiz için en basit şekilde bir dizi şeklinde ekleyebiliriz. Yani bir diziden veri çekersek uygundur. Hemen şöyle bir string tipinde bir dizi tanımlıyorum. Buna da kıtalar diyorum. Kıtaları çekelim, içine kıta ekleyelim.
Ne diyelim? Avrupa, Asya, Afrika, pardon, Amerika, evet, ondan sonra Avustralya ve Antarktika diyelim. Evet. Kıtalarımızı tanımladık. Ee, şimdi listeyi çağırdığımız zaman biz listelerde birini seçtiğimiz zaman mutlaka akabinde bir şeyler yaparız. Yani genelde en çok kullandığınız aslında mesela nedir? Şehirler deriz. İşte şehir listesi gelir. Şehirleri seçtiğimiz zaman akabinde onun ilçeleri. İlçeleri seçiyorsak eğer e, daha çok veri yüklenmişse mahalle bazında içerikler gelebiliyor. Mahalle semt şeklinde gidebiliyor. Biz de onun gibi bir şey hemen kısa olsun diye buraya da ülkeler diyeyim. Pardon. Ben her kıtadan bir ülke ekleyeceğim arkadaşlar. Çok şey olmasın. Avrupa'dan örneğin Fransa diyelim. Asya'dan Kazakistan tam merkezde olsun. Amerika'dan Meksika, Avustralya'dan Yeni Zelanda veya Tanzanya diyelim. Sanırım bu da Avustralya kıtasına bağlıydı galiba. O kıtada sayılıyordu. Antarktika'da herkesin malı diyelim. Sonuçta herkes orada üs kurabiliyor. Herkes kendine bir yer alabiliyordu. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı fazla yanlış yapmışım. Evet, Avrupa, Asya, Afrika. Afrika için yazmamışım. Hemen şu araya e, Gana diyelim. Evet. Bunu yapmamın sebebi fark ettiyseniz arkadaşlar hepsini eşit aynı dizi sırada yaptım. Yani birinci sırada Avrupa varken ilk ülke yine Avrupa'ya ait. Asya, Asya, Afrika, Afrika, Amerika, Amerika şeklinde. Çünkü bunu şey gibi düşünün. Bir veri tabanında bir satıra ait, yani satır numarası sıfırdır. Şunu şu şekilde düşünürseniz sıfırıncı satır, işte birinci sütun, ikinci sütun şeklinde de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ona göre de yapabiliriz. Şimdi ister veri tabanında olsun, ister başka bir yerde olsun, eğer bir diziniz, bir şeyiniz varsa bir adaptör lazımdır ve eğer e, eski programcılık bilgilerinizi veya görsel veya mobil program, e, görsel veya web programlamada nedir arkadaşlar? E, S Q L ile bağlandığınız zaman E, O L E D B command komutuyla veri çektikten sonra bir data adapter'la aktarıp oradan adapter'dan biz ne yaparız? Bir table'a veya bir view'e ekleriz. Aynısını yine burada da yapıyoruz. Bizim şu an buradaki adapter için bize dizi olduğu için bir array lazım. Array adapter yapıyorum. Yine bir A D P yapıp adaptörümüzü oluşturalım. Şimdi verimizi, nesnemizi oluşturduk. Veri setimiz hazır. Veri setini aktaracak bir adaptör hazır. Ondan sonra yapacağımız şey arkadaşlar hızlı bir şekilde bunların kodlama kısmı. OnCreate fonksiyonu arkadaşlar main activity'nin ilk oluşurken oluşturduğu fonksiyon ve ilk çalışırken çalışıp oluşturduğunda çalıştırdığı yer. Burayı mümkün mertebe biz minimize boş tutmaya çalışıyoruz. Bütün yapacağımız işlemleri e, fonksiyonlarda tanımlıyoruz ki ana fonksiyonumuzun içeriği karmaşık olmasın. Tanımlama diyelim. Öncelikle nesnelerimizi tanımlayalım. Şu an bizde çok şey yok. Bir açılır liste dediğimiz spinner var. Hemen onu yapalım. Pardon, açılır liste. Find, pardon, find by I D r nokta I D nokta açılır liste. Evet. Hemen tanımlamayı yapalım. En başta tanımlasın. Tamam. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Veriyi adaptöre aktarmamız lazım. Adaptöre aktardıktan sonra bunu e, spinner nesnesine, yani açılır menümüze, drop down listemize ekleyeceğiz. Hemen ondan sonra ne yapalım? Veri çek diyelim. Public void veri çek diye bir fonksiyon oluşturuyorum. Buradaki nesnem açılır liste. Set adapter deyip, pardon pardon özür dilerim. Hemen bir şey yaptık. Önce adapter deyip, evet, veriyi önce okumamız lazım. Array adapter. Burada hemen veriyi çekiyoruz. Ve evet, burada bir layout tanımlamamızı istiyor. Ve bizim kullandığımız layout spinner drop down, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Spinner veya drop down ve ondan sonra da Ekleyecek nesnelerimiz, objelerimiz, layout, context, nerede çalışacağı. Buraya this veya get, e, this'te bazen iç fonksiyonlarda olduğu zaman buraya get application context de diyebilirsiniz. O zaman hiç sorunsuz çalışıyor. Eğer farklı bir fonksiyonun altında bunu yaptığınızda this sorun çıkarabiliyor. Get application context'te sorunsuz yapabiliyorsunuz. Buraya kıtalar aktardım. Şimdi veriyi çek yaptık. Hemen şöyle yaptık. Veri çek. Veriler adaptör tarafından çekildi. Ondan sonra yapacağımız şey veriyi ekle. Hemen aynı şekilde bir public void veri ekle diyelim. Veya veri doldur da diyebiliriz. Yanlış olmasın. Veri doldur. Neye dolduruyoruz? Şu an spinner nesnesine dolduracağız. O neydi? Açılır. Liste. Evet. Set adapter A D T. Şimdi buradaki dizimizi string tipindeki bir diziyi ne yaptık? E, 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 array adapter'lar nesnesiyle aktardık. Adaptörün içine attık. Buradan da adaptörü listeye set ettik. Yükledik arkadaşlar. Bunu da hemen e, veri dolduruda aktif edelim. Şu an aslında e, buradaki dizimizi aktardık ve şu an doldurduk. Şu an çalıştırırsak gözükecektir. Hemen bir çalıştıralım. Bir test edelim. Onun sonrasında yine bir şeyler yapalım üzerinde. Bakalım. Evet, kıtalar yüklenmiş mi? Evet, şu an Gradle build ediyor. Bir drop down list nesnemiz oluşacak ve kıtalar yüklenecek arkadaşlar. Akabinde bu kıtaları seçince de işlemler yapalım. Tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi hepsi sırasıyla gelmiş. Avrupa, Asya, Afrika, Amerika, Avustralya, Antarktika şeklinde. Ee, şimdi şöyle bir şey yapalım. Bunlarla ilgili işlemler yapalım. Veri çek diyelim. Şöyle diyelim, bir de veri çek demişiz. Verileri çektik. İşlem yap diyelim. Public void işlem yap diyelim. Şimdi şunu hemen işlem yapıda ekleyelim. Sonra bunları unutuyoruz. Fonksiyonlarımızı eklemeyi çalışmıyor.
Herhangi bir nesneyi seçtiğimiz zaman ne yapacak? Bir işlem yapmasını istiyorsak herhangi bir nesneyi seçtiğimizde işlem yapmasını istiyorsak o zaman şuradan adaptörden nesneyi göster. O seçilen nesne üzerinden. Şimdi item yani içindeki nesne seçilirken veya seçilmediği zaman yapılacak işlemlere ait iki tane hazır fonksiyonumuz geldi. Gördüğünüz gibi yapılacak işlemler burada pozisyonuna kadar e, konumunu veriyor. Bu konumla da buradaki position bizim için önemli. Bu position'la da şuradaki verilere ulaşalım. Şimdi burada şey yapalım. E, harici bir nesne oluşturmadık. Bir mesaj da yapalım. Bunu toast mesajlarıyla da yapabiliriz veya şuraya yeni bir seçenek de ekleyebiliriz. Hangisini isterseniz. Her ikisini de yapalım. Ondan sonra bir de onu yapalım. Get Application Context dediğim gibi e, bu şekilde de yapabilirsiniz. Buraya this de yapabilirsiniz. Şimdi normalde <clears throat> neyi istiyorsak burada gelen, pardon, öncelikle kıtayı seçelim. Yani kendisini seçelim. Ne? Açılır listede set item select diye bakalım. Set select. Evet, bakalım. Select hangisiydi? Evet. Hemen ona bakalım. Pardon, set kurulum, kurulum yapıyor. Pardon. Getir diyeceğiz. Select item to string diyelim. Burası string çünkü veya hata verirse buna şey de yapabiliriz. Önüne e, bir boş bir string ifadesi ekleyince de o bazen e, integer veri çektiğimizde hata verebiliyor. Toast mesaj uzun süre kalsın. Görelim şu. Şimdi bunu yaptığımızda hangi item'ı seçersek, hangi nesneyi seçersek e, aşağıda uyarı olarak şeyi verecek. Şöyle çalıştırdığımızda onun ismini verecek. Üzerine mesela şu an Avrupa ilk başta seçili olduğu için mesela Afrika'yı seçelim. Afrika, Avustralya. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Avustralya kıtasındaki, yani bu kıtadaki ülke diye şu ülkelerden birini de çağıralım. Yani artı yanına yeni bir şey ekleyeceksek şöyle diyelim. Kıtasındaki ülke Evet. Devamına hemen şöyle bir şey yapabiliriz. Neyi çağıracağız? Ülkeleri. Pardon. Artı ülkeler. Bu bir dizim. Dizimizi açtık. Hangi nesnesi? Seçtiğimiz e, kıtaya ait olan ülke olacağı için şuraya açılır liste diyorum. Buraya da get select item position, pozisyonunu istiyorum. Yani bu hangi dizinin hangi elemanı? Dizinin sıfırıncı elemanı ise sıfırın, diziler sıfırdan başlar bu arada. Diziler bu sıfırıncı elemansa buradaki sıfırıncı nesneyi getir. Buradaki işte sıfır, bir, iki, üç, dört, dört ise buradaki dördü getir demesi lazım. Ee, bizim yaptığımızda şu an o oluyor. Hemen şöyle bakıyorum. Evet. Bunu da yaptık. Nesneyi getirecektir. ToString diyebiliriz de yok, zaten şey yapmıyor. Evet. Hemen şunu çalıştıralım. Şimdi seçtiğimiz şey ne yazacak? İşte Avrupa kıtasındaki ülke Fransa şeklinde olacak. Hemen bakalım. Pardon. Amerika'yı seçiyorum. Meksika diyecek. Amerika kıtasındaki ülke Meksika. Asya'daki Kazakistan'dı. Gördüğünüz gibi. Onun pozisyonunu getiriyor arkadaşlar. Bunun pozisyonunu çekiyor. Çünkü seçilen iteme ait bütün bilgilerini veriyor. I D'sini, pozisyonunu, görüntülenmesini. Bu adaptör onun bütün özelliklerini veriyor. Yine dediğim gibi bunu yaptığımız gibi buraya bir text view ekleyip bir text view'e de bunu aktarabiliriz. Her seferinde wrap content, wrap content diyelim. Şöyle bir I D değeri verelim. Sonuç diyelim. Ve buradan biraz aşağıda yapalım. Margin değerini bir yirmi beş D P yapalım. Ve stilini de artıralım. Text'i bold olsun ve size'ı da on beş, pardon yirmi D P yapalım. Biraz büyük olsun, belirgin olsun. Hemen bunu tekrardan tanımlıyorum. Bir text view ekledim. Sonuç diyelim ve tanımlamanın içine de bunu ekleyelim. Sonuç find by I D ve sonuç diyorum. Bu toast mesajın içine yazdığımın aynısını oraya da alabilirim. Hemen hızlı bir şekilde şunu alıyorum.
Tabi burada sonuç set text text'ini değiştiriyoruz. Gördüğünüz gibi direkt onun içine açtık, yazdık. Bu her seferinde bu sefer oraya yazacak. Hemen çalıştırıyorum. Yani burada bir toast mesajının yanında aynı zamanda buradaki text view'e de veriyi yazmasını istiyoruz. Evet, direkt, çünkü açılır açılmaz bu çalıştığı için ve biri seçildiği için bunu yapıyor. Şimdi Amerika'yı seçtiğimizde hem toast mesajı hem de bir gördüğünüz gibi text view'in içine aktarabiliyoruz. Evet, drop down list veya spinner e, mobil programımda kullandığım şeyle kullanımı bu şekilde. E, yine bunu veri tabanıyla veya diğer uygulamalarla da nesneler kullandıkça veya e, bir web sayfalarından herhangi bir yerden veri çektiğimiz zaman da bunları yine bol bol kullanacağız. En çok kullanacağımız nesnelerin başında geliyor. E, bunu detaylı bir şekilde kullanımını öğrenmekte fayda var arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.